Birlikteyiz. Harikasınız gerçekten. Bekleyenler olmuş. Çok güzel mesajlar gelmiş daha yayın başlamadan. Yayın öncesinde bir iki kontrol yaptığımda beklediğinizi görmüştüm. Çok mutlu ettiniz. Sağ olun, var olun efendim. Bugün tekrar dolu dolu programla sizlerle birlikteyiz. Bugün çok fazla gelişmeler yaşandı. Özellikle tahtama şu anda beş isim yazdım. Bunların dördü basketboldan, bir tanesi de tabii ki sevgili Arda Güler olacak. Onu söyleyelim. En çok heyecanla beklediğiniz kısım tabii ki basketbol. Bunu çok çok iyi biliyorum. Hepsini konuşacağız. Ben programa girmeden önce sevgili Arda Güler'e yolun açık olsun diyorum. Kendi adıma önce çok üzüldüm. Ee, birazcık kırgınlık da olmuştu Fenerbahçe'yi bırakıyor diye ama bugün yapılan editlerden ve videolardan sonra hakikaten birçoğumuz gibi gözler doldu. Ee, çok duygusala bağladık. Sevgili Arda Güler'e yeni kariyerinde Real Madrid'de bir dünya devinde başarılar diliyoruz. Onun orada yapacağı tüm başarılar bize de burada e, gurur kaynağı olacaktır. Tekrardan yolun açık olsun sevgili Arda. Seni çok seviyoruz. Sen bizim göz bebeğimizsin. Diyelim efendim. Gelelim basketbola. Şimdiden e, mesajlar gelmeye <laughs> devam ediyor. Sorular geliyor. Ben de yayına girmeden önce bir konu hakkında birkaç şey okumuştum. O zaman şöyle yapalım. Direkt Kostas Sloukas'la başlayalım efendim. Biliyorsunuz ki Kostas Sloukas e, geçtiğimiz günlerde Olympiakos'ta kardeş başkanlarla bir görüşme yaptı ve kulüpteki geleceğiyle alakalı ama bugün ikinci görüşmeyi yapmadan kulüpten ayrıldığını açıkladı. Bu tabii ki Fenerbahçe cephesinde bizler için açıkçası bir sevinç kaynağı oldu. Onu söyleyebiliriz. Herkes bir neşelendi. E, tabii işin ucunda bir partizan kısmı var ama e, sanıyorum Sport yirmi dört kanalından bir açıklama gelmiş. Böyle bir e, konu başlığı girilmiş sanki Panathinaikos'ta oyuncuyu alabilmek için bütün şartları zorluyor gibilerinden. E, ben açıkçası şöyle söyleyeyim. Tabii ki resmi imzalar atılmadan e, transferlerin gerçekleşmeyeceğini söyleyelim. Yeri geldiği zaman işte yüzde doksan dokuz transferin bittiğini söylüyoruz ama işte bir gün içerisinde, bir saat içerisinde bile öyle gelişmeler oluyor ki işte paralar değişebiliyor, oyuncuyu ikna etme kabiliyetleri devreye giriyor takımlarda. E, tabii dediğim gibi ama daha çok da bütçesel anlamda bunları söyleyebiliriz. Ben olaya birazcık daha böyle hani Sloukas'ın her şeye rağmen bir Olympiakos taraftarı olmasından dolayı bakıyorum. Muhtemelen ki Panathinaikos'a gitmeyecektir diye düşünüyorum. E, Fenerbahçe Beko'ya katılma ihtimalini daha yüksek görüyorum. E, gönlümden geçen aslında sizlere söylemek istediğim, evet iş bitti imzayı atacak demek ama dediğim gibi e, özellikle Darius Thompson transferinde aylardır konuştuğumuz ama daha sonrasında tehlike çanlarının çalmaya başladığını söylemiştik. İşte bizim verdiğimiz paraların da iki misli bedeller çıktıktan sonra transferi nasıl elimizden kaçırdığımızı gördük. Ne yazık ki oyuncu Anadolu Efes'e gitti. Çok ihtiyacımız olan bir ismi e, rakibimize kaptırdık. O yüzden resmi imzalar atılmadan ben transfer bitti diyemiyorum ama e, şu andaki gidişat e, öyle söyleyelim, sanki Fenerbahçe Beko'nun Gerek Panathinaikos'tan gerekse Partizan'dan bu transferi bitirme yönünde daha önde olduğunu söyleyebilirim. Onu da net bir şekilde. E, ama tabii ki tekrar söylediğim gibi resmi imzalar atılmadan transfer bitmiyor. Ben e, Fenerbahçe'nin Partizan'a oranla şansının biraz daha yüksek olduğunu söylüyorum ama tabii ki orada da bir Obradovic etkisi var. İşte Kevin Punter'ın Pana-, e, Barcelona'ya imza attı. İşte Mirotic'in Barcelona'dan çıkışını adı bir Olympiakos'la anılıyor. İşte bir bakıyorsunuz Milano'yla anılıyor. Yani transferler çok çok farklılıklar gösterebiliyor. Kostas Sloukas'ın haricinde de e, tabii ki bir gelişme oldu. Bir tweet düştü. E, Tyler Dorsey ile alakalı. Biraz da ona gelelim. E, şimdi Tyler Dorsey'nin de Olympiakos'a döneceğine dair bir haber geldi ama bu yanlış bir haberdi. E, doğruluk payı olmayan bir haberdi. Lakin şu anda Fenerbahçe'de Tyler Dorsey'nin zaten son birkaç ay, son bir buçuk aydır yaşadıkları sıkıntılara bakarsak e, şu bir gerçek ki Tyler Dorsey'de herhalde biri bir buyout ödediği takdirde Fenerbahçe Beko'dan ayrılma ihtimali olan bir oyuncu. Ama işte bu Olympiakos'a kesin gidecek diye bir durum yok. Dediğimiz gibi yani şu anda telefon bile yanımda. Özellikle e, nasıl söyleyeyim size, Fenerbahçe'nin futbol ve basketbol takımlarıyla alakalı yani kulübün resmi tweet hesaplarını açtım ki yayın e, esnasında da herhangi bir gelişme olursa canlı canlı size aktarayım diye. E, ama dediğimiz gibi işte diğer transferlerde de Tyler Dorsey ile de alakalı. E, şu an için bir şey yok. Bunu bugün sevgili Uğur'a da sordum. E, Uğur'un da almış olduğu bilgiler dahilinde, yapmış olduğu görüşme dahilinde Tyler Dorsey'nin şu anda Fenerbahçe'den ayrılma durumu yok. Ama şu da bir gerçek ki Tyler Dorsey de şu anda Fenerbahçe inanılmaz mutlu. Kafası başka bir yerde değil. Sadece Fenerbahçe'ye adanmış bir şekilde devam edecek dersek açıkçası burada da birazcık aç-, e, nasıl diyelim, e, sanki iyi tarafından bakıyormuş gibi oluruz olayın. Onu söyleyebilirim. E, o şekilde devam edelim. E, akabinde Nick Calathes'le alakalı da e, birkaç yayın öncesinde sizlerle konuştuğumuzda Fenerbahçe'nin Nick Calathes'ten çıkabileceğini söylemiştik ve Yunan basını da artık bunu fazla fazla dillendirmeye başladı. Çünkü e, Fenerbahçe oraya şayet Sloukas hamlesini yapabilirse herhalde yine e, Itoudis şu anda gözüken, şu anda gözüken tabii Tyler Dorsey'nin de kalma senaryosunda değerlendirirsek yine Fenerbahçe tek bir guard üzerinden devam edecek gibi ve top yönlendirici işte Wilbekin, Dorsey, Guduric gibi hamleler yapacağını söyleyebiliriz. Berk hamlesini bekliyorduk orada ama Berk hamlesi son anda işte Itoudis'in e, transfer veto etmesiyle gerçekleşmemişti. Belki bir yerli hamle oraya yapılabilir, onu söyleyebilirim.
E, ama Nick Calathes'in Fenerbahçe'de Beko'dan ayrılmasına yönelik özellikle Fenerbahçe kanadından ciddi bir istek var. Ama tabii ki bunu Bjelica'nın kontratında olduğu gibi söylemiştik. Burada da e, kapalı kontrat dediğimiz bir kontrat sistemi var. Ne yazık ki e, ya bonservis bedeli almamız gerekiyor ya da alacaklarına karşılık beş yüz bir arası bir para var sanıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam e, o parayı zaten bizim oyuncuya bir şekilde ödeyip bonservisi feshetme durumumuz söz konusu olabilir. Ama tabii bunun da gerçekleşmesi için tabii Fenerbahçe'nin net bir şekilde e, Sloukas hamlesini tamamlaması gerekiyor. Bitirebilecekse transferi bitirmesi gerekiyor. Tekrardan Sloukas olayına dönersem e, şundan dolayı tabii birazcık tabii hepimizde bir gerginlik var. Bu konuyla alakalı biraz stres var. E, resmiyet kazanmaması. Çünkü geciken her gün belki de her saat hepimizin kafasında bir acaba sorusu mu yaratıyor? Özellikle bunu bu sene Darius Thompson'da çok fazla gördük. E, o yüzden transferin bir an önce sonuçlanması gerekiyor. E, onun haricinde eğer dersiniz ki Fenerbahçe'nin Kostas Sloukas haricinde de eğer bir sıkıntı olursa bir C planı var mı diye. Çünkü A planı Darius, B planı da bir anda Kostas olmuştu. C planıyla alakalı açıkçası şu anda Uğur'la görüşmüş olduğum ya da Uğur'un bana zikretmiş olduğu hiçbir isim yok. Onu söyleyebilirim. Ama cumartesi akşamı e, Uğur'la yine bir Fenerbahçe Beko özel yayını yapacağız. Belki orada transferler bitmiş olur. E, biten transferleri de ederiz. Ondan sonra Fenerbahçe'nin ne tarz hamleler yapabileceğini sizlerle paylaşabiliriz efendim. E, onları söyleyebilirim. Bu arada çok güzel yorumlar gelmeye devam ediyor ama ben de konunun e, açıkçası çok dağılmaması adına şu an için e, oradan okuyup sizlere cevap veremiyorum. Affınıza sığınıyorum. E, diğer bir konu olan Sertaç Şanlı ile de alakalı birkaç dakika konuşacağız. E, ondan sonra soruları alacağım ama Sertaç meselesine gelmeden önce sosyal medyada paylaşmıştım. Buradan da paylaşayım efendim. E, on dokuz Temmuz biliyorsunuz on dokuz sıfır yedi Dünya Fenerbahçeliler Günü. Çok değerli ve kıymetli bir büyüğümüzle e, tabii ki adı bende kalmak e, kaydıyla Dersimiz Fenerbahçe seyircileri için e, bize güzel bir jest yaptı ve e, forma hediye etti. İki tane forma hediye etti. Bunlardan bir tanesini on dokuz sıfır yedide e, bir ufak bir yayın esnasında hiç sorusuz, su-, sor-, hiçbir şekilde soru olmadan bir e, nasıl söyleyelim size, bir talep şart sunmadan efendim o formayı vereceğiz. O günkü yayını seyretmeniz e, ve benim orada size söylemiş olduğum şeyi yapmanız yeterli olacaktır. E, inşallah da güzel bir dostumuza e, güzel bir Fenerbahçe Beko forması hediye edeceğiz. O yüzden kanalımıza abone olmanızı, bildirimlerinizi açmanızı ve değerli yorumlarınızı bizlerle paylaşmanızı her zamanki gibi çok istiyoruz. E, şimdiden söyleyeyim, e, formamız da bu çevre dönüşümüyle alakalı biliyorsunuz. Hani bu pet şişelerden yapılan forma, hatta şurada yeşil bir şerit geçiyor. E, ondan olacaktır efendim. İnşallah kazanan e, aile üyemiz de güle güle formasını giyer diye efendim. Gelelim Sertaç Şanlı meselesine. Mart ayından beri konuşmuş olduğumuz, Fenerbahçe'nin çok istemiş olduğu, Fenerbahçe'nin e, transferini çok net bir şekilde istediği, özellikle uzun rotasyonda dış şutu olan, e, yerli rotasyonda oynatabileceği bir oyun. Sertaç Şanlı resmi olarak kulübü Barcelona'dan ayrıldı efendim. E, kulübünden ayrılmasından sonra tabii birçok e, ne derler tweet hesabı, sosyal medya hesabında da zaten e, basketbolla ilgili işte yorum yapan, basketbolla e, ilgili gazetecilik yapan e, spor adamları da Sertaç Şanlı'nın Fenerbahçe ile sözleşme imzalayacağını belirttiler. E, tabii ki biz de artık Sertaç'ın Fenerbahçe'de resmi imzayı atmasını bekliyoruz. E, o transferle de alakalı artık yüzde doksan dokuzluk bir oran verebilirim ama dediğim gibi yani resmi <laughs> imzayı görmeden inanmayacağım için artık hiçbir şeye. O yüzden bir po- puan da olsa o imkanı verelim efendim. Onu söyleyelim. İnşallah e, Fenerbahçe için hayırlı olur. Fenerbahçe'miz burada transferi bitirebilir. E, artık birazcık geç de kalmıştık biliyorsunuz. Zaten e, vedalar da kulüpten çok geç açıklanmaya başlayınca da oradaki iletişimsizlik de birazcık e, bizleri karamsarlığa itiyordu. E, işte Samet Gey'in de zaten ayrılacağı belliyken işte Samet'in ayrılığı gerçekleşti. O da ezeli rakibimiz Galatasaray'a transfer oldu. E, İsmet'ten sonra Fenerbahçe'den Galatasaray'ın ikinci oyuncu oldu bu sene. E, zaten Booker'ın sözleşmesi bitti. Carson Edwards'ın sözleşmesi bitti. E, Jekiri ile alakalı birkaç cümle söyleyelim efendim. E, Tonye Jekiri de Alba Berlin'le görüşmeler yapıyor. E, birçoğumuz tabii Jekiri'nin kalması, Jekiri kalabilir mi diye soruyor ama ben olayı birazcık artık şöyle yorumluyorum. E, kalmasını istediğiniz ya da önümüzdeki sezonda e, kadroda düşündüğünüz oyuncuyla zaten bu sözleşmeyi yaparsınız. E, ancak e, işte Jekiri ile böyle bir şey yokken de siz eğer sözleşme uzatma ile ilgili bir e, nasıl söyleyelim karşı tarafa bir girişimde bulunmazsanız oyuncu da tabii ki kendini düşünmek zorunda kalır. Zaten oyuncunun da gidip e, artık Alba Berlin'e görüşüyor olması da Jekiri'nin Fenerbahçe'de kalmayacağının bir göstergesi olarak algılanabilir diye düşünüyorum. Bu şekilde değerlendiriyorum. İnanılmaz derecede yorumlar geliyor. Harika şeyler var e, ama neler <laughs> söylüyor demiş. Bir sakatlık makatlık Allah korusun kimseyle ilgili olmasın da onu anlayamadım açıkçası. E, Chris Jones, Sloukas olmazsa sanki transfer edilebilir gibi bir yorum var. Hemen birazcık da yorumlara bakalım birkaç dakika. E, şöyle söyleyeyim. Chris Jones'un Chris Jones'a daha doğrusu Fenerbahçe'nin ilgisi bir buçuk yıl önce vardı. E, kendisi Fransa'da oynarken Hatta onunla ilgili de bir yayın çekmiştik. E, geçmiş dönemdeki videolarda görebilirsiniz ama daha sonrasında, e, sanıyorum yine Fenerbahçe'nin bir ilgisi oldu mu olmalı mı gibilerinden böyle bazı şeyler oldu ama bizim net bir şekilde duyduğumuz bir transfer hamlesi olmadı bu sene özellikle. Onu söyleyebiliriz. O da tabii ki Fenerbahçe için öneri. E, Calathes ve Edwards'la alakalı durum. E, Recep abi onları söyledim ama tekrar söyleyeyim. Calathes'le yollar ayrılabilir. E, Edwards da zaten, e, şu anda Amerika'da. Bayern Münih durumu oldu mu olmadı mı çok net bilmiyorum. Olsaydı herhalde açıklarlardı ama G League'de herhalde yoluna devam edecek gibi gözüküyor. E, onu söyleyebilirim. E, birazcık da tekrardan bu kısa meselesi, yani Sertaç'ın şu anda Sloukas'a oranla Fenerbahçe'ye resmi imza atması çok çok daha net gözüküyor. Onu söyleyebiliriz. İşte bu Sloukas'ın özellikle bu vedasından sonra işte hem acaba Partizan mı Fenerbahçe mi derken şimdi bir de bir Panathinaikos iddiası ortaya atıldı. E, ben Sertaç'tan ziyade kısa transferle ilgili de şunu söyleyebilirim. E, ben açıkçası Kostas Sloukas'la eğer Calathes aynı anda takımda olursa <laughs> Fenerbahçe için pek hayırlı olacağını düşünmüyorum Mehmet Ali abi. Onu söyleyeyim sana. Demin yorumunu gördüm orada. Fenerbahçe için birazcık sıkıntılı olabilir. Şayet Fenerbahçe burada eğer Sloukas'ı alıp eğer Dorsey'den de çıkacaksa Fenerbahçe'nin çok çok iyi savunma yapabilen bir kısaya daha ihtiyacı olacaktır. Ben şahsen kendi adıma Fenerbahçe'nin e, tek bir point guardla sezonu bitirmemesi gerektiğine inanıyorum. İşte geçen sene biliyorsunuz gerekli top yönlendirmelerde oyunun belirli anlarında işte Calathes'in de dinlenmesi gereken anlarda Fenerbahçe orada gerçekten çok bocalamıştı. Yani bugün gitmesini istediğimiz Calathes'in formunun en düşük olduğu zamanlarda bile sahada olması Fenerbahçe için en azından biraz daha artı olabiliyordu. Ben ne olursa olsun Fenerbahçe'nin safkan olarak en az iki tane point guard'a ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Kaldı ki birçok e, kulüp burada iki, üç, neredeyse dördü zorlayanlar bile var. Onlar çok çok enteresan. E, Lloyd Okobo dokuz yüz K'ya oynuyor demişsiniz sevgili Calathes beyefendi. Ya Okobo da zaten Fenerbahçe'nin e, istemiş olduğu bir isimdi. Ama biliyorsunuz yani orada hepimizi bir heyecanlandıran bir gelişme olmuştu. Yine Fenerbahçe'nin sezon içi hamlelerinden biriydi. O da bir, geçtiğimiz senenin yayınlarının içerisinde var, görebilirsiniz. Ama zor. Ee, o yüzden Pana Sloukas'ı almaz bence, taraftar istemez demiş Tuncay Bey. Yani ben de birazcık orada o derbi kültüründen dolayı rakibe gitmek konusunda, yani gerçi bunu Spanoulis'te gördük gerçi ama hani <laughs> Obradovic'e yok canım olur mu öyle şey deyip ertesi gün atmışlar ama ben Sloukas'ın yani böyle bir hamle yapacağı bu tarz bir durum olacak. Şimdi Fenerbahçe Beko'ya geldiği zaman da Calathes'in gideceğini de düşünürsek neredeyse birinci guard olarak olacaktır. Onu da söyleyebilirim yani direkt olarak başlayacaktır ki Olympiakos'ta bu sene iki tane mi üç tane maçta mı ne zaten ilk beş başlamış. Onu sıkıntısı var. Kalinic'e ilgi var mı? Yok. Kalinic artık yüzde doksan dokuz Kızılyıldız'da forma giyecektir. John Bolomboy boşa çıktı. Evet. E, aynı zamanda Tarik Black de orada boşa çıkmış ama Efes'in herhalde bir ilgisi var. Efes farklı bir uzun rotasyonuna doğru gidiyor. E, onu söyleyebiliriz. Atletik ama sanki böyle şut konusunda birazcık sıkıntılı bir uzun rotasyon olacak gibi olabilir Efes'in. N B A'den bir oyuncu var. Evet. Onu ben de çok duydum, e, bahsettiğiniz ismi ama şöyle söyleyeyim. Onun da şutla alakalı problemi var diyorlar. Yani savunma anlamında Fenerbahçe çok fayda sağlayabilir ama işte Fenerbahçe'de aslında aranan, şöyle söyleyeyim, ikinci bir point guard meselesi. Hatta point guard artı shooting guard ama her işi A'dan Z'ye yapabilecek Bobby Dixon tarzında bir adama ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Yani savunmayı da yapabilecek, oyunu da kurabilecek, harbiden oraya yakan şutları da sokabilecek o tarz bir adama ihtiyacı var. Zaten Kostas'la olan uyumu da zaten burada çok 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 önemliydi. Ee, Tarik Black mi, Jekiri mi denilmiş. Ben şöyle söyleyeyim. Ben açıkçası Jekiri'nin geçen sene sakat sakat oynadığı dönemlerde bile süre aldığı anlarda iyiydi. Hatta işte sakatlıktan dolayı belki çok sahada kalamıyordu ama sakatlık sonrası vermiş olduğu katkıyı gördükten sonra yani Jekiri sanki benim adıma tabii ki katılmayabilirsiniz de Jekiri sanki Tarık Black'ten biraz daha iyi gibi diyebilirim. Ee, sevgili Black Angel Sloukas'a karşıyım şahsen demişler. Tabii ki olabilir. Ee, Papagiannis N B A'den kontrat bekliyormuş. Sizce uzun süre bekler miyiz gelmesini yoksa başka alternatife mi yöneliriz demişsiniz. Ya Fenerbahçe burada tabii farklı bir alternatif olarak zaten, e, sizlerle bahsettiğimiz is-, isimler, e, zaten bir tanesi Sertaç'tı. İşte onun transferinin artık resmen açıklanmasını bekliyoruz. Onu söyleyebiliriz. Ya Papagiannis harici Willy Hernangomez vardı. Hernangomez'e de Fenerbahçe tabii ki bir nokta yedi, bir nokta altı bandında bir teklif yaptı ama Hernangomez de zaten, e, İspanya'ya dönmek istediğini söyledi. Onun da o açıklaması geldi. Onun haricinde bir isim var mı? Bu iki gün içerisinde hani Uğur'la konuşacağız. Onu, onları bir tekrar sorarım Fenerbahçe'nin acaba herhangi bir oyuncuya ilgisi var mı diye ama yani Papagiannis'in bilmiyorum N B A'de kontrat alabilecek mi? Eğer biraz Tyler Dorsey meselesi gibi olacaksa da ya ne olur ne eder, yok on günlük kontrat alırım, yok G League yaparım diye e, hızlıca harekete geçilmesi gerekiyor. Yani duyabildiğimiz isimleri zaten hani sizlerle paylaşıyoruz ama tabii ki duyamadığımız isimler de vardır. İlla ki kenarda bir C D planları vardır inşallah diye düşünüyorum hani. Oralarda olabilir. Ekpe Udoh gibi bir uzun lazım demişsiniz. Zaten gerçekten çok çok E, harika bir iş olabilirdi. <laughs> Aslında Derya Bey gitse sanki bütün dertler bitecek gibi. Bizim için gerçekten dertler derya oluyor. <laughs> Bazen ne yazık ki üzülüyorum. Papayannis, Sertaç, Motley, Bjelica sence yeterli mi? Bana bir şeyler eksik gibi geliyor demişsin sevgili o gün. Ben orada Bjelica yerine de bir hamle yapılması gerektiğini düşünüyorum. Birazcık da Bjelica ile alakalı konuşayım. E, o akabininde zaten yayını sonlandıralım ama burada cevaplayamadığım sorular olursa da tekrardan eğer programın bant yayınına yazarsanız çok mutlu olurum. Elimden geldiğince keza ben, e, keza da Uğur orada cevaplamaya devam edecektir. Şimdi Bjelica'nın ne yazık ki bir kalf sakatlığı var. Yani kalf dediğim baldır sakatlığı var. Gerek yaşının vermiş olduğu artık iyileşme süreçlerinin uzaması, e, gerekse bölgenin gerçekten çok sıkıntılı bir nokta olmasından dolayı, e, çok rahatlıkla orada bir iyileşme süreci göremiyoruz. E, zaten N B A'de çok uzun süre, çok uzun dönem maçlar kaçırmıştı. Bir de geçen sene oynayamadığı için artık Bjelica'nın, e, Fenerbahçe Beko'da net katkı verebileceği benim için çok ciddi soru işaretleri. Tabii ki üzmeden, geçmişe saygıdan dolayı ben şey yapılması gerektiğine inanıyorum. Güzellikle yoldan ayrılması gerektiğine inanıyorum. Oradan bütçe açmamız gerektiğine inanıyorum. Bu Bjelica'ya saygısızlık değil, tam tersi. Her şeyden önce Fenerbahçe'nin kulüp menfaatleri geliyor. Bir de zaten Bojan Bogdanovic'le bir fotoğraf koymuştu. Fark ettiyseniz artık yani, e, göbek tarafında da bir yağlanma başlamış. Hani tabii o baldır sakatlığından dolayı çok fazla herhalde fitness'ını da yapamadı. O yüzden ben Bjelica'nın Fenerbahçe'de olmaması gerektiğine inanıyorum. Hatta sağlam bir beş çekebilirsek, sağlam bir beş numara çekebilirsek, e, belki çok böyle bir enteresan bir sürpriz yapabilirsek Motley'i yeri geldiği zaman dört numara olarak da kullanabiliriz. E şimdi resmi açıklamasını beklediğimiz Sestina da var. Ki Sestina, e, yani Türkiye Ligi'ni bizi idare edebilir, e, net bir şekilde ama Euroleague'de ne katkı verir bilemem. Kah çok iyi oynadığı maçlar oldu. Kah tabii ki her oyuncunun iyi günü kötü günü var. E, ama işte dediğim gibi o da bir an önce açıklanırsa çok çok, e, iyi olur. Çünkü artık, e, Fenerbahçe taraftarı da vedalardan çok birazcık hoş geldinleri bekliyor. Özellikle basketbol tarafında da hani futbolda iyi kötü bir Ryan Kent ve Edin Dzeko'nun transferlerini gördük. E, ama ben bu hafta artık basketbolda bir hareketlilik, bir açıklamalar bekliyordum. Şimdi Sloukas ve Sertaç'ın da durumlarından sonra kulüpten resmi bir açıklaması gelmesi gerekiyor. Buna inanıyorum eğer transferleri bitirdiysek. Bir de Tyler Dorsey konusunda harbiden kulübün çıkıp artık Tyler takımdan ayrılabilir de denilmesi gerekiyor. Ya da Tyler Dorsey hiçbir yere gitmiyor. Buranın parçası. İşte basında çıkan iddialara çok da inanmayın demesi yeterli olabilir diyor. Her şeyden önce dediğimiz gibi o iletişim sağlanmalı. Onu söyleyebilirim. Çok teşekkür ediyorum. yirmi bir dakika konuşmuşuz. E, cumartesi akşamı Uğur'la inşallah, e, biraz daha uzun bir yayın yaparız hafta sonuna özel. Sizleri çok çok seviyorum. E, Uğur'la birlikte hep daha doğrusu çok çok seviyoruz. O kadar kıymetli ve o kadar değerlisiniz ki her zamanki gibi desteğinizi, sevginizi, ilginizi esirgemiyorsunuz. E, sözlerime son vermeden önce bir kez daha şunu söyleyeyim. Biz kendimizce kimi duyuyorsak sizlerle paylaşıyoruz. Transferler olmadığı zaman gerçekten biz de çok üzülüyoruz. E, hani ne yazık ki orada işe çok fazla müdahale edemiyoruz. İşte artık orada yönetimin daha hızlı hareket etmesi gerekiyor. İşte eğer verilebilecek bütçeler varsa o bütçelere çıkılması gerekiyor ya da çok önceden, e, protokoller yapılması gerekiyor. E, tek tesellim bugüne kadar size vermiş olduğumuz isimlerin, e, hiçbirinin açıkçası hayır canım bu isimle de hiçbir alakası olmadı. İsimler olmaması, bütün isimlerin Fenerbahçe ile zaten adının anıldığını siz de takip etmiş olduğunuz diğer, e, gerek içerik üreticilerinden gerekse sosyal medya hesaplarından zaten görebiliyorsunuz. E, temenni ediyorum ki bundan sonra vermiş olduğumuz isimler Fenerbahçe için hayırlı olacaksa transferler, gidenler kalanlar şeklinde gerçekleşsin diyelim. Tekrardan sizleri çok sevdiğimizi söylemek istiyorum. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve değerli yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı unutmayın. dört bin kişiyi çok hızlı geçiyoruz. Ee, en yakın zamanda beş bin abone bandını bizi taşıyacağınıza gönülden inanıyoruz. E, beş bin abonelere de zaten ikinci formayı da vereceğiz efendim. Onu da söyleyelim. Onun haricinde de birkaç tane sürpriz hazırlıyoruz sizlere. Tabii ki onlar da değerlendirilecek. Onların bilgileri size geçilecek. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. İyi geceler.